Merhaba arkadaşlar. Ee, bugünkü videomda size e, Lost Ark'ın gelecek olan e, Nisan ayı patchlerini anlatacağım. Şimdi arkadaşlar, geçen hafta, yani bu hafta e, biterken e, Amazon e, Nisan ayındaki e, getirecekleri olan patchlerin bilgisini bize gönderdi, verdi. Şimdi bunların ne zaman sıralı bir şekilde geleceği hakkında bir bilgi şu anda burada yazmıyor. Hızlı mı gelecek, nasıl gelecekler, hani bir bilgim yok. Ama bize yani Nisan ayında hepsi gelecek olan bütün content'i şu anda söylediler. Şimdi birincisi arkadaşlar, ilk class'ımız Lancemaster. E, ismini değiştirmişler. Glaivier yapmışlar class'ın ismini. Normalde Rusça'daki ismi Lancemaster'dı. Burada Glaivier yapmışlar. Arkadaşlar, bu karakteri çok fazla bekleyen insan olduğunu biliyorum ve sizlerden de eminim bayağı bu karakteri oynamaya hevesli olan arkadaşlar var. Herkese şimdiden mutluluklar <laughs> dilerim yani. Geldi karakteriniz, bu Nisan ayın içerisinde gelecek. Şimdi yeni content arkadaşlar, Southrn'e getiriyorlar. Tier üç content'in e, biraz daha sıkıntılı olan kısmı. Şöyle söyleyeyim. E, burada bir tane bizi bekleyen Legion Raid content'i olacak. Bu gelen Southrn'le birlikte. E, muhtemelen VALTAN'ı eklediler ki şu andaki aşağı doğru indiğinde muhtemelen VALTAN'ı göreceğiz resminde. E, Legion Raid'lerin ilki olan VALTAN eklendi arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam bin üç yüz seksen beş, bin dört yüz Gear Score ve bin dört yüz on beş Gear Score şeklinde üç tane fazı var totalde. Yanlış hatırlamıyorsam, eğer yanlış hatırlıyorsam da beni düzeltin lütfen e, yorumlarda. Yani bin dört yüz on beş Gear Score olmaya çalışırsanız üç phase'ini birden tamamen yaparsınız ki bunun birazcık ben erken olduğunu düşünüyorum. VALTAN'ı belki Nisan ayının sonuna doğru getirirler diye düşünüyorum. Çünkü insanlar şu anda bin üç yüz yetmiş daha yeni oldu. Yani bin üç yüz yetmiş daha yeni oldular. Daha bunun bin üç yüz seksen beşi bin dört yüzü var arkadaşlar. bin dört yüz olmak kolay değil. yüzde on beş şansla gene item basarak yani artı on birden artı on iki yapmanız lazım. Bütün itemlerinizi bin dört yüz Gear Score olabilmeniz için. Ve çok fazla materyal gidiyor. bin dört yüz olmak kolay değil şu anki durumda. O yüzden bin dört yüz olmayı düşünmek bilmiyorum yani. Kısa sürede bin dört yüz on beş olmak zor olur diye düşünüyorum. Yani benim fikrim bu. bin dört yüz on beş Gear Score olan arkadaşlar da veya Pay to Win yapıp End Gear'e gelmiş olan arkadaşlar da zaten bu content'ten çok rahat bir şekilde faydalanacaklardır gibi gözüküyor. Ee, update'lerin içerisinde e, birkaç tane sanırsam şey gelecek. E, tripod level falan filan tarzı e, birkaç şey update'leri ediyorlar. Muhtemelen ekstra rün ekleyebilirler. Çünkü eksik olan rünler vardı. Zaten Southrn'in içerisinde yanlış hatırlamıyorsam World Boss'ta bir tane daha e, Legendary rün olması lazım.
Getirecekleri olan şeyin içerisinde. Ve ikinci class arkadaşlar, benim main class'ım Destroyer geliyor. Ben bu karakteri normalde açacaktım ama ne yazık ki oyunun release'inde bu karakteri görmeyince açamadım. Arkadaşlar, bu karakter geldiği andan itibaren direkt guide videosunu, tripodlar, işte engravingler, her şeyini paylaşacağım. Haberiniz olsun. Bu class'ı oynamak isteyen arkadaşlar beni takip edebilir. Çünkü bu benim Rusya'daki main karakterimdi. Acayip eğlenceli bir class. Oyunundaki en iyi stagger D P S'lerden bir tanesi. Boss'un armor'unu en hızlı destruction eden karakter arkadaşlar. Haberiniz olsun. Müthiş bir karakter. Parti support olarak da yani hani e, partiyle birlikte aldığı benefitler falan çok güzel karakterin. Yani gerçekten grubunuza destek sağlayabildiğiniz bir D P S karakteri ve dünyaları vuruyor arkadaşlar. Çok bozuk bir D P S'i var bunun da. Düzgün engravinglerle tabii ki. Daha fazlasını anlatacağım karakter geldiğinde. E, Trial Guardian Raid'ler geliyor arkadaşlar. E, Trial Guardian Raid'leri de kaçırmayın. Ekstradan content zevkli olacağına eminim. Ödüllerinde ilgili daha bir şey muhtemelen yok. Sadece Trial Guardian Raid'in geldiğini söylüyorlar. Rusya'daki ödüllerle aynı olur mu bilmiyorum. O yüzden şimdi oradaki ödüllerle sizi şey yapmak istemem. Hani Guardian Raid bunları verecekmiş falan deyip e, atmasyon konuşmak istemem. E, arkadaşlar yeni Guardian Raid geliyor. Yani Velgonos'un üstü bin dört yüz gear score üstü olan Guardian Raid geliyor. Arkadaşlar, bu Velgonos'tan daha kolay, haberiniz olsun. Yani Velgonos'tan sıkıntı çeken arkadaşlar için söylüyorum. Gerçekten daha kolay bir boss. bin dört yüz on beş gear score seviyesinde girilebilecek. Ee, yani bin dört yüz on beş olmaya çalışacağız gibi düz gözüküyor bu Nisan ayı içerisinde. Yani minimum bin dört yüz on beş olmamız lazım ki bütün contentleri tam bir şekilde yapabilelim ana karakterimizle. Evet. Demin de söylediğim gibi Legion Raid Valtan'ı eklemişler arkadaşlar. Normal ve hard modları eklenmiş. Arkadaşlar, çok zevkli bir Legion Raid. Ee, benim şunu da belirtmem lazım. Benim Lost Ark'ta bildiğim kısım Valtan'a kadar. Hani arkadaşlar gelip Rusya'da ne kadar oynadın diye soruyorlardı. Bu kadar arkadaşlar. Ben Valtan contentinden sonraki contentlerin hiçbirini bilmiyorum. Bossların taktiklerini de bilmiyorum. Ama onları da tabii sizlerle birlikte öğreneceğim, çalışacağım. Hani taktik videolarına falan bakacağım. Gerekirse o tarz videolarda ekleyebilirim. Hani taktik videosu falan olsun. Valtan'la ilgili taktik videosu da koyabilirim. Çünkü Valtan arkadaşlar kolay bir boss değil. Özellikle onun, yani Valtan'ın item seviyesinde Valtan'ı kesmek hiç ve hiç kolay değil. Özellikle hard modu gerçekten yani Discord'da falan böyle toplanıp kesmemiz gerekiyor. Size öyle söyleyeyim yani. Hani communicate olmadan kesemezsiniz bu boss'u. Bilseniz bile hani bütün sekiz kişinin de bilmesi gerekiyor ki çok zor.
Şu anki durumda. Ee, yani kısacası arkadaşlar, bu patch'te iki tane yeni karakter gelecek. Bu Nisan ayının içerisinde Destroyer'la Glaivier. Yani Lancemaster olarak biliniyor Glaivier'da, ismini değiştirmişler. Destroyer değiştirmemişler. Çok garip. Ee, Destroyer'a hemen Hammer Thing falan diye bir şey bekliyordum yani. Hani her şeyi değiştiriyorlar. Bunu da Destroyer olarak bırakmışlar. Her neyse. Dediğim gibi iki tane yeni kara, e, e, iki tane class'ı oyuna ekliyorlar arkadaşlar. Destroyer'la Lancemaster'ı. Ben Lancemaster diyorum, kusura bakmayın, Glaivier ama alışamayacağım gibi gözüküyor ona. E, Soulsworn ekliyorlar. Yeni bir hikaye content'i ekliyorlar. Yani gene görev yapacağız. Kahretsin. Eee Yeni Guardian Raid'i ekliyorlar. bin dört yüz on beş Gear Score olmanız lazım. Haberiniz olsun. Ee, bir de aynı zamanda VALTAN'ı ekliyorlar arkadaşlar. bin dört yüz on beş Gear Score gene olmanız gerekiyor. Ya şimdi burada benim kafama takılan şey şu. Valtan'da ben bin üç yüz seksen beş Gear Score'dan itibaren başlayan bir phase'i var diye hatırlıyorum ama muhtemelen o bir, öyle bir şey yok gibi gözüküyor burada. Buraya çünkü direkt bin dört yüz on beş yazmışlar. Geldiğinde görürüz. Ben bin üç yüz seksen beşte de girilebilir diye hatırlıyorum. Belki o farklı olan Legion Raid de olabilir. Emin olamadım şu anda. O yüzden kesin bir şey söylemek istemiyorum ama burada direkt bin dört yüz on beş Gear Score istiyor. Gözüken o ki e, VALTAN Raid'inde. Yani bin dört yüz on beş olmaya çalışacağız. Nasıl olacağız Allah bilir. Yani pay to win yapmadan gerçekten çok zor benim gözümde bin dört yüz on beş olmak. Çok materyal istiyor çünkü. Ha, belki alt karakterlerimizle gelen materyal desteğini yaparaktan bin dört yüz on beşe çekebiliriz belki ama gene de zor. Neyse arkadaşlar, kısaca özet şu. İki tane yeni karakter geliyor. Yeni karakter dedim yani iki tane karakteri oyuna ekliyorlar. Olan karakteri Destroyer'la Lancemaster'ı ekliyorlar. Yeni bir tane New Guardian Raid geliyor. bin dört yüz on beş Gear Score'da girebileceğiniz ve Legion Raid VALTAN geliyor. Ve aynı zamanda da oyuna bir tane daha hikaye content'i ekliyorlar. Bu kadar. Yani Nisan ayında bize gelecek update'ler şu anlık bu. Şimdi burada şöyle bir olay var. Burada yeni bir eventten bahsetmemişler gördüğüm kadarıyla. Çünkü Arkesia Event Coin'i arkadaşlar iki hafta içerisinde bitecek. Yani bu birinci iki hafta dedim, yani haftaya bitecek olması gerekiyor. Çünkü on altısıydı galiba en son. on altısı mıydı on ikisi miydi tam hatırlamıyorum. Ama dediğim gibi yani Nisan ayının ortasında Arkesia Event'inin biteceğini biliyorum. E, süresinin. Onun yerine ekstradan bir event getirirler mi? Onunla ilgili hiçbir şey yazmamışlar şu anda. Yani burada öyle bir şey görmüyorum. Belki eklerler. Yani böyle güzel bir update getiriyor. Benim şu anda şimdi şu kısımda şunu söylemem lazım. Ben VALTAN Raid'inin biraz erken geldiğini düşünüyorum. Yani hani erkenden kastım, oyuna content gerekli evet ama e, insanlar bin dört yüz on beş Gear score olamıyor şu anda. Yani e, artı basmalarda gerçekten çok büyük zorluk var. Yani şu hard modu direkt artı basmaya çekelim yani. Gerçekten hard modda artı basıyoruz şu anda itemleri. Ha, alt karakterlere yoğunlaşıp materyalle sürekli pushlamayı da deneyebiliriz. O da var. Ama bilmiyorum. Dediğim gibi yani insanlar şu anda çok zor zaten itemlerini geliştiriyorlar. Bir de şu anda bin dört yüz on beş Gear Score'da VALTAN'ı getirmek bir tık erken. O yüzden erken olduğunu düşündüğüm için ben VALTAN'ı son patch olarak bekliyorum. Yani sıralama bu şekilde olacaksa, yukarıdan aşağıya doğru olacaksa Class gelecek. Arkasından Vern gelecek. Ondan sonraki hafta Destroyer'ı ekleyecekler. Ondan sonraki hafta e, Guardian Raid'i ekleyip en sonunda VALTAN'ı ekleyecekler. Yani benim düşüncem bu şekilde ki en azından bize üç haftalık, iki haftalık süre boyunca bin dört yüz on beş olmamız için bir süre tanımış olurlar diye düşünüyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, benim söyleyebileceklerim buraya kadar. Ee, bu dediğim gibi bunların bu arada tarihleri kesin belli değil. İlk önce şu gelir bu gelir diye bir e, spekülasyon yapamam burada. Ee, Amazon muhtemelen bu hafta zaten ki patch'te direkt duyuracaktır. Bakın zaten şurada Mart'ın yirmi dördünden sonra diye şey yapmış. Yani bu haftadan itibaren gelecek arkadaşlar bu patch'ler sırasıyla. Ama hangi sırayla gelir bilmiyorum. Kendinize iyi bakın. Kusura bakmayın biraz fazla konuştum. Ee, kendinize iyi bakın. Ee, videoda eksik bir şey gördüyseniz, eksik bir bilgi verdiğimi veya yanlış bir bilgi verdiğimi düşünüyorsam yorumda, yorumda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Beğendiyseniz de beğenme butonuna basmayı unutmayın. Herkese iyi günler, sağlıklı günler dilerim.